Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Bangladeş'in başkenti Dakka yakınlarında bulunan bir gıda ve içecek fabrikasında çıkan yangında en az elli kişi hayatını kaybetti. Yetkililer otuz kişinin ise yangında yaralandığını aktardı. Bangladeş'in Narayanganj şehrinde bir fabrikada henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı çıkan yangında en az elli kişi yaşamını yitirdi. Yangın sırasında içeride olan insanların bir bölümünün camdan atlayarak kaçmaya çalıştığı belirtildi. Yaralanan otuz kişi hastaneye kaldırılırken öte yandan ölü sayısının artmasından maalesef endişe ediliyor. Yaralıların çoğunun fabrikanın üst katlarından atlayarak kurtulabildiği açıklanırken kurtulan işçiler yangının zemin katta başladığını söyledi. Tüm binanın alev aldığı olayda yaralı ve kayıp sayısının ise kurtarma operasyonu tamamlandıktan sonra netleşeceği belirtildi. Dün öğleden sonra çıkan yangını söndürme çalışmalarının hala devam ettiği bildiriliyor. İtfaiye sözcüsü Barthan şunları söyledi. Yangın kontrol altına alındıktan sonra içeride arama kurtarma çalışması yapacağız dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.